Hiç düşündünüz mü masum görünen meyvelerin aslında sağlığınıza sessizce zarar verebileceğini? Küçüklüğümüzden beri bize meyvelerin faydalı, vitamin dolu ve doğanın tatlı armağanı olduğu anlatılır. Ancak kimse şunu söylemez. Yaş aldıkça her meyve aynı etkiyi göstermez. altmış yaşından sonra vücudumuz değişmeye başlar. Metabolizma yavaşlar. Sindirim daha hassas hale gelir. Kan şekeri kontrolü zorlaşır. İşte tam bu noktada bazı meyveler gençlerde sorun yaratmazken yaşlı bireylerde ciddi sıkıntılara yol açabilir. Yüksek şeker, gizli asit içeriği ya da ilaçlarla olan olumsuz etkileşimler, bunlar dikkate alınmazsa zararlı olabilir. Neyse ki doğa sadece tehlikeleri değil, çözümleri de sunuyor. Kalbi koruyan, iltihabı azaltan, hafızayı destekleyen ve kemikleri güçlendiren meyveler de var. Bu videoda uzun yıllardır bu alanda çalışan biri olarak size uzak durmanız gereken dört meyveyi ve tam tersine mutlaka tüketmeniz gereken dört sağlıklı meyveyi anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Vücudunuz daha iyisini hak ediyor, öyle değil mi? O halde hemen başlayalım. Ama başlamadan önce henüz abone olmadıysanız abone ol tuşuna basıp bildirimleri açmanızı öneririm. Böylece size özel sağlık bilgilerini kaçırmazsınız. Videoyu faydalı bulursanız yorumlarda belirtin. Faydalı bulmadıysanız da bir sıfır yazın ki sizin için daha iyi içerikler hazırlayabilelim. Şimdi gelelim yaşlıların uzak durması gereken dört tehlikeli meyveye. İlk sırada özellikle ilaç kullananlar için sessiz bir tehdit, greyfurt. İlk bakışta zararsız gibi durabilir. Hatta rengi ve ferah tadıyla sağlıklı bile sanılabilir. Özellikle de kalp dostu olduğu söylendiğinden kahvaltı sofralarının gözdesi haline gelmiştir. Ama işin aslı pek öyle değil. altmış yaş üstü bireylerde bu meyve pek konuşulmayan bir risk taşıyor. Görünüşünün altında ciddi bir biyokimyasal etki yatıyor. Greyfurt, kalp ritmini düzenleyen, tansiyonu dengeleyen ya da kaygıyı azaltan bazı ilaçların etkisini sessizce bozabiliyor. Çünkü bu meyve yaşlıların sıkça kullandığı birçok ilacın parçalanmasını sağlayan C P üç A dört isimli karaciğer enzimini bloke eden özel bir madde içeriyor. İşin en tehlikeli kısmı ise şu, bu enzim bloke olursa ilaçlar vücutta gerektiğinden fazla birikir. Tıpkı önü tıkanmış bir nehir gibi. İlaçlar birikir ve bu durum çok ciddi sonuçlara yol açabilir. Örneğin kolesterol ilacı olan statinlerde kas yıkımı görülebilir. Kalp ritmini etkileyen ilaçlarla hayati tehlike oluşabilir. Kan sulandırıcılar beklenmedik kanamalara yol açabilir. Anksiyete ilaçları ise sizi hiç beklemediğiniz kadar sersemletebilir. Yani hayatını kullandığı ilaçlara bağlı sürdüren biri için bu masum görünen meyve ciddi bir tehdide dönüşebilir. Üstelik ne yazık ki çoğu kişi bu durumun farkında değildir. Sabahları greyfurt yiyip ardından ilaçlarını alan birçok yaşlı bu ikilinin neye yol açtığını ancak hastaneye düştüğünde öğrenir. Bazıları ise bunun nedenini hiç anlayamadan ciddi sağlık sorunlarıyla karşı karşıya kalır. Bu yüzden burada amaç korkutmak değil, bilinçli olmak. Bu tecrübeyle gelen bir farkındalıktır.
Greyfurt doğası gereği zararlı bir meyve değildir ama ilaç kullananlar, özellikle altmış beş yaş üzerindeki bireyler için riski büyüktür. O yüzden bu riski almaya gerek yok. Daha güvenli alternatifler var. Kalbinizi, karaciğerinizi ya da genel sağlığınızı riske atmadan tüketebileceğiniz çok daha güvenli meyveler var. Ancak greyfurt gibi parlak ve masum görünen bir meyve bile tehlike taşıyorsa başka hangi meyveler dışarıdan sağlıklı görünüp içten içe zarar veriyor olabilir? Şimdi sıradaki örneğe geçelim. Küçük, tatlı ve aşırı tüketildiğinde şaşırtıcı derecede zararlı olabilen bir meyve var sırada. Hala izliyorsanız ve bu bilgilerin sizin için faydalı olduğunu düşünüyorsanız yorum kısmına bir not bırakın. Birlikte ilerleyelim. İkinci sırada kiraz var. Evet, kiraz. Tatlı ama diyabet ve eklem sorunları olanlar için düşündüğünüz kadar masum değil. Görüntüsüyle çocukluk anılarına çağrıştırsa da taze turtalar, yaz günlerinde kaseler dolusu kiraz, hatta o çekirdeği ağzımızdan fırlattığımız oyunlar, yaş ilerledikçe işler değişiyor. Bir zamanlar keyifle yediğimiz bu meyve, yaş aldıkça vücut için sessiz bir tehdide dönüşebiliyor. Kirazlar özellikle büyük porsiyonlarda tüketildiğinde ya da meyve suyu, reçel veya kuru meyve gibi yoğun formlarda alındığında içerdiği doğal şeker miktarı ciddi boyutlara ulaşır. Örneğin sadece bir su bardağı kirazda yaklaşık yirmi gram şeker bulunur. Genç bireyler bu şekeri tolere edebilir çünkü metabolizmaları daha hızlı çalışır ve insülin yanıtları daha dengelidir. Ancak yaş ilerledikçe bu tablo değişir. Tip iki diyabet, prediyabet ya da farkında bile olunmayan insülin direnci gibi durumlar bu şeker yükünü bir sağlık sorununa dönüştürebilir. Kirazdan alınan bu ani şeker dalgası bir anda kana karışır ve vücudu zorlayarak organlar üzerinde baskı kurar. Bu da yorgunluk, sersemlik, baş dönmesi gibi şikayetlere neden olabilir. Üstelik olay sadece şekerle sınırlı değil. Kiraz doğası gereği asidik bir meyvedir ve eklem ağrısı, romatizma ya da iltihabi hastalıklarla boğuşan kişilerde şikayetleri arttırabilir. Evet, kiraz antioksidan açısından zengindir ama aşırı tüketildiğinde bu fayda tersine dönebilir. Özellikle kurutulmuş ya da şuruplu formda yenildiğinde asidik yapısı ağrıları tetikleyebilir. Sonuçta olan nedir? Sessiz bir hasar. Belki hemen fark etmezsiniz ama dizlerinizdeki o sabah ağrısı, gece uykunuzu kaçıran eklem şişliği ya da yürürken yaşadığınız denge sorunları. Hepsi birbiriyle bağlantılıdır ve bazen sadece bir kase kiraz bütün bu sıkıntıların tetikleyicisi olabilir. İyi niyetle yediğiniz o küçük bir kase kiraz farkında olmadan eklem ağrılarına, denge sorunlarına ve uzun vadede ciddi sağlık sıkıntılarına yol açabilir. Aslında bu kadar masum görünen bir meyvenin böylesine etkili zararlar verebilmesi gerçekten düşündürücü. Ama yaş ilerledikçe sadece tatlıya değil, her detaya daha dikkatli yaklaşmak gerekiyor. Tatlı bir meyve bile vücudunuzun dengesini bozabiliyorsa, her gün farkında olmadan tükettiğiniz çok daha yaygın bir meyvenin neye sebep olabileceğini hiç düşündünüz mü? Üçüncü sıradaki meyvemiz muz. Evet, muz. Yıllarca bize sağlıklı olduğu söylendi. Kolay taşınır, çabuk yenir, potasyum deposu olduğu bilinir. Kas kramplarına iyi geldiği, enerji verdiği ve kalp sağlığını desteklediği anlatılır.
Genç, sağlıklı bir vücut için bu büyük oranda doğrudur. Ama yaş aldıkça tablo değişir. Vücudumuz artık bazı maddeleri eskisi kadar kolay işleyemez. Özellikle de potasyum gibi vücutta dengeyi sağlayan mineraller söz konusu olduğunda yaşlı bireylerin daha dikkatli olması gerekir. Çünkü potasyum fazlalığı bazı ciddi riskleri beraberinde getirebilir. Muzun da fazlası zarara dönüşebilir, özellikle yaş ilerledikçe. Muz potasyum açısından oldukça zengindir. Bu aslında iyi bir şey gibi görünür. Ama bazı durumlarda, özellikle de yaşlı bireylerde böbrek fonksiyonları yavaşlamışsa ya da kalp rahatsızlığı varsa işler değişir. Hele ki kişi potasyum tutucu tansiyon ilaçları ya da A C E inhibitörleri gibi tedaviler kullanıyorsa bu potasyum vücutta birikmeye başlar. Eskiden çok iyi çalışan böbrekler artık filtreleme görevini eskisi kadar iyi yapamaz. Fazla potasyum dışarı atılamaz ve kana karışarak birikmeye başlar. Bu da kalp ritmini bozabilir, kas kasılmalarını olumsuz etkileyebilir ve hatta zihinsel bulanıklıklara yol açabilir. Hiperkalemi dediğimiz bu durum sessiz ilerler. Haberlerde pek yer almaz ama her yıl binlerce yaşlı bu yüzden acile başvurur. Bir hafta boyunca biraz fazla muz tüketmek bile bazen yeterli olabilir. Kalp çarpıntısı, halsizlik, bacaklarda garip bir güçsüzlük hissi. Tüm bunlar yaşanabilir. Üstelik fark ettiğinizde vücut çoktan sinyal vermeye başlamıştır. Yani aslında faydalı diye düşündüğünüz bir meyve hiç fark etmeden enerjinizi, dengenizi ve hatta kalbinizin düzenli atışlarını bile etkileyebilir. Pek çok yaşlı muzun zararlı olabileceğini hiç aklından bile geçirmez. Çünkü dışarıdan bakıldığında basit, faydalı ve güvenli görünür. Ama bazen en masum görünen şeyler bile yaşlanan bir vücut için bambaşka sonuçlar doğurabilir. İç organlarımız artık daha hassastır. Tepki süreleri uzamıştır. O yüzden kendinize şu soruyu sorun. Bu meyveyi gerçekten vücudum için mi yiyorum yoksa sadece alışkanlık mı? Çünkü risk her zaman açıkça görünen şeyde değil, zararsız sandığımız yerde gizlenebilir. Ve bu söz bir sonraki meyve için çok daha geçerli. Kurutulmuş meyveler. Dışarıdan bakıldığında küçük, tatlı ve masum görünen bu atıştırmalıklar aslında adeta şeker tuzaklarıdır. Evet, kuru üzüm, hurma, kayısı, kızılcık gibi meyvelerden söz ediyorum. Küçük paketlerde satılır, granolanın içine serpilir, sağlıklı ara öğün diye sunulur. Hatta bazı doktor muayenehanelerinde bile ikram edilir. Ama ne yazık ki bu kurutulmuş meyveler yaşlı bedenler için büyük bir tuzak olabilir. Çünkü dışlarındaki buruşuk kabukların altında çoğu kişinin bilmediği bir gerçek saklıdır.
Bu kurutulmuş meyveler sağlıklı gibi görülse de aslında adeta gizli şeker bombalarıdır. Birçok kişi farkında değildir ama meyveler kurutulduğunda içlerindeki su uçar gider. Geriye ise yoğunlaşmış şeker kalır. Yani küçük bir avuç kuru üzüm, lif ve su içermeyen, konsantre hale gelmiş koca bir salkım üzümle aynı şekeri içerir. Üstelik market raflarında satılan kurutulmuş meyvelerin çoğu ekstra şekerle kaplanır ya da raf ömrünü uzatmak için sülfit gibi katkı maddeleriyle işlem görür. Bu da astımı, migreni olanlarda tetiklenmeye, hassas bağırsaklarda iltihaba yol açabilir. Özellikle diyabet, yüksek tansiyon ya da sindirim hassasiyeti olan ileri yaştaki bireyler için bu tür atıştırmalıklar masum değil, tam tersine ciddi sağlık sorunlarının habercisi olabilir. Çünkü kan şekerinde ani sıçramalar, mide bağırsak problemleri ve en tehlikelisi sağlıklı bir şey yiyorum zannıyla kontrolsüzce tüketilmesi. Acası iyi niyetle yapılan bir seçim, vücutta fark etmeden işleyen bir hasara dönüşebilir. Bu yüzden bu tarz sağlıklı görünen atıştırmalıkları tüketmeden önce iki kere düşünmekte fayda var. Kurutulmuş meyvelerin yol açtığı ani glikoz sıçramaları kalbi zorlar, sindirimi yavaşlatır ve gece uykularını bile bölebilir. Kan şekerindeki bu dalgalanmanın ardından gelen halsizlik hissi de cabasıdır. Bu meyveler dışarıdan bakıldığında dost gibi görünür ama yaş ilerledikçe vücutta dengeyi bozan, metabolizmayı sarsan gizli tehditlere dönüşebilir. Bu nedenle sadece tatlı tadı değil, şık ambalajlarda satılan ve sağlıklı etiketiyle sunulan her şeyi de sorgulamayı öğrenmeliyiz. Çünkü bazı meyveler kurutulmuş halde bizi yanıltırken tazeyken vücudumuz için adeta doğal bir ilaç görevi görebilir. Şimdi gözümüzü yeniden sağlığa çevirelim. altmış yaş ve sonrasında bile bedenimize güç, zihin açıklığı ve canlılık kazandırabilecek meyveler var. Hangi meyveler zihninizi keskin, bedeninizi güçlü tutar? Haftalık alışveriş listenize eklemeniz gereken bu değerli meyvelere birlikte bakalım. İlki beyin dostu yaban mersini, sessiz ama güçlü bir koruyucu. Yaban mersini dışarıdan bakıldığında mütevazı bir meyve gibi görülse de içinde özellikle ileri yaşlar için gerçek bir mucize gizlidir. Gösterişli ya da dikkat çekici değildir ama her bir tanesi beyin sağlığı için doğanın sunduğu en değerli hediyelerden biridir. Yaş ilerledikçe hafıza bulanıklaşabilir, düşünceler dağılabilir. İşte tam bu noktada yaban mersini devreye girer. Sadece lezzet değil, koruyucu bir güç de sunar. Bilimsel araştırmalar uzun süredir sezgisel olarak bildiğimiz bir şeyi netleştirdi. Ne yiyorsak beynimizin nasıl çalıştığını doğrudan etkiliyor. Beyin sağlığı üzerine yapılan pek çok çalışmada en faydalı meyveler arasında ilk sırayı yaban mersini alıyor. İçeriğindeki antosiyanin adı verilen doğal bileşikler sadece ona bu koyu mavi rengini vermez. Aynı zamanda beyinde iltihabı azaltır, hücreler arası iletişimi kuvvetlendirir ve oksidatif strese karşı koruma sağlar. Bu etkiler sayesinde hafızayı destekler, bilişsel yavaşlamayı geciktirir ve Alzheimer gibi hastalıkların riskini azaltmaya yardımcı olur.
Yaş almış birisi için bu tür etkiler ufak ayrıntılar değildir. Aksine hayat kalitesini belirleyen temel unsurlardır. Tanıdık yüzleri unutmak yerine hatırlamak, sabaha daha berrak bir kafayla başlamak ya da yardıma ihtiyaç duymadan hareket edebilmek gibi basit görünen ama çok değerli şeylerdir. Üstelik yaban mersininin faydaları sadece beyinle sınırlı da değil. Tansiyonu dengelemesi, kalbi desteklemesi ve düşük şeker içeriği sayesinde şeker hastaları veya kalp rahatsızlığı olanlar için de oldukça güvenlidir. Günlük yarım fincan kadarını yoğurda, yulaf ezmesine katabilir ya da sade şekilde tüketerek farkı hissedebilirsiniz. Bugünlerde her şey ilaçla çözülür gibi görünüyor. Ama bazı çözümler doğrudan doğada var. Yaban mersini buna en güzel örnek. Yalnızca enerji vermekle kalmaz, hafızanızı korur, zihninizi tazeler ve sizi daha uzun süre güçlü kılar. Beyne bu kadar destek olabilen minicik bir meyve varsa, lif dolu bir elmanın kalbiniz için neler yapabileceğini bir hayal edin. Günde bir elma doktoru uzak tutar sözü boşuna söylenmemiş. Bu sözün ardında yılların birikimiyle oluşmuş sessiz bir hakikat yatıyor. Basit bir meyve gibi görünebilir, hatta biraz eski kafalı bile gelebilir. Ama yaş ilerledikçe bu sade meyvenin ne kadar kıymetli olduğunu daha iyi anlıyoruz. Kalbimiz artık daha fazla ilgi istiyor, sindirim sistemimiz daha hassas çalışıyor ve vücudumuz her zamankinden fazla dengeye ihtiyaç duyuyor. İşte tam da bu noktada elma devreye giriyor. En doğal haliyle bile güçlü bir destek sağlar. Özellikle de pektin denen çözünür lif açısından zengin olması, elmayı kalp dostu yapan en önemli etkenlerden biri. Bu lif, bağırsakta kolesterole tutunarak onun kana karışmadan vücuttan atılmasına yardımcı olur. Yaş almış bireyler için bu, kötü kolesterolün düşmesini ve kalp krizi ya da felç riskinin azalmasını sağlayabilir. Hem de ek bir ilaç kullanmadan. Ayrıca elmalar doğal olarak düşük kalorili ve şekeri de dengelidir. Bu da onları hem kan şekeri kontrolü hem de sağlıklı kilo yönetimi için oldukça ideal bir atıştırmalık haline getirir. Kalp ve eklem sağlığı için yaşla birlikte bu denge daha da önem kazanır. Elmanın faydası yalnızca kalple sınırlı da değil. İçeriğindeki lifler bağırsakları destekler, sindirimi düzenler ve özellikle ileri yaşlarda sık görülen kabızlık sorununu hafifletmeye yardımcı olur. Yani küçük bir elma düşündüğünüzden çok daha fazla şeyi düzene sokabilir. Yaş ilerledikçe kabızlık gibi sindirim sorunları daha sık görülmeye başlar ve çoğu zaman yaşam kalitesini etkileyen rahatsız edici bir hale gelir. Elmanın kabuğunda bulunan antioksidanlar ise, yani kuersetin ve flavonoidler gibi doğal bileşenler, sadece sindirimi desteklemekle kalmaz, aynı zamanda vücutta iltihabı azaltarak genel sağlığa da katkı sağlar. Bazı çalışmalar bu maddelerin kanserden sinir sistemi hastalıklarına kadar birçok ciddi riskin önlenmesine destek olabileceğini gösteriyor. Ama elmanın en güzel tarafı hepimize tanıdık gelmesidir. Çocukluğun sonbahar günlerini, anne eli değmiş bir elmalı turtayı ya da soğuk bir havada ısırınca çıkan o tanıdık çıtırtıyı anımsatır.
Sadece fiziksel olarak değil, duygusal olarak da huzur verir. Bu kadar kolay ulaşılabilen ve sofralarımızda yer etmiş bir meyve sandığınızdan çok daha büyük bir etki yaratabilir. Evet, günde bir elma doktoru uzak tutar sözü hiç de boşuna söylenmemiş. Elma sadece fayda sağlamakla kalmaz, vücudu pek çok riske karşı da korur. Eğer elma kalbinizin görünmez destekçisi ise, peki ya hem kemiklerinizi, hem beyninizi, hem de cildinizi aynı anda besleyebilecek bir meyveye ne dersiniz? Yumuşak, besleyici ve zaman zaman yanlış anlaşılan bir seçenek avokado. Gelin şimdi bu sağlıklı yağ deposu meyveye birlikte bakalım. Tatlı tadı yoktur, dikkat çeken renkleri de. Manavda elmaların ya da üzümlerin yanında durmaz genelde. Ama altmış yaş üstü biri için avokado sıradan bir yiyecek olmaktan çok daha fazlasıdır. Uzun ve sağlıklı bir yaşam, net bir zihin ve güçlü bir beden için gerçek bir yakıt gibidir. Tekli doymamış yağlar yönünden oldukça zengin olan bu meyve, yaş ilerledikçe vücudun ihtiyaç duyduğu doğru yağları sağlar. Kalbi zorlamaz, aksine korur. Damarları tıkamaz, tam tersine beyne ve kalbe destek olur, kötü kolesterolü azaltır. Aynı zamanda vücuttaki iltihabı azaltarak yaşlılıkta sık görülen eklem ağrılarını hafifletir ve daha rahat hareket etmeye yardımcı olur. Özellikle kalp rahatsızlığı olan ya da kalp hastalığından korunmak isteyen ileri yaştaki bireyler için avokado gerçek anlamda hayat kurtarıcı olabilir. Üstelik bu faydaları sadece bununla sınırlı değil. Avokado aynı zamanda kemik sağlığı için son derece önemli olan K vitamini bakımından zengindir. Bir düşme ya da kemik kırığı yaşanana kadar kemiklerimizin ne kadar zayıflayabileceğini fark etmeyiz. Bunun yanında içerdiği folat ve potasyum da kan basıncını dengeler, dolaşımı iyileştirir ve felç riskini azaltmaya destek verir. Lutein adlı güçlü bir antioksidan sayesinde avokado sadece kalbinize değil, gözlerinize de iyi gelir. Özellikle yaşa bağlı görme kaybı ve sarı nokta hastalığına karşı koruyucu etkisi olduğu bilinir. Üstelik avokadonun faydası sadece besin değeriyle sınırlı değil, onun dokusu, rengi, verdiği his bile insanı beslenmiş hissettirir. Bir dilim tam buğday ekmeğinin üzerine ezilmiş avokado sürmek ya da salatanın yanına biraz eklemek kendinize özen gösterdiğinizi hatırlatır. Bu yasakların değil, şefkatli seçimlerin bir göstergesidir. Pek çok besin yaş ilerledikçe sınırlanırken avokado adeta benden zarar gelmez der. Popüler süper gıdalar bir gelip bir giderken avokado sessiz ama kalıcı şekilde fayda sağlar. Kemiklere güç, zihne berraklık kazandırır. Peki ya eklemlerinizdeki ağrıyı hafifletecek, sindirimi rahatlatacak ve vücuttaki iltihabı azaltacak bir meyve daha olsaydı? Cevap, papaya. dört numarada papayanın yatıştırıcı ve onarıcı etkilerine göz atalım.
Sindirim sorunlarının, mide yanmalarının ve eklem iltihaplarının yaygınlaştığı bu yaşta bazen ilaçlara değil, doğanın sunduğu en basit çözümlere ihtiyaç duyarsınız. Papaya işte bu konuda tam bir şifa kaynağıdır. Altın sarısı yumuşak dokusu ve tropik lezzetiyle papaya sadece damak zevkine hitap etmez, yaşlılar için adeta doğanın sunduğu bir ilaç gibidir. Yaş ilerledikçe sindirim sistemi hassaslaşır, daha önce rahatça yenilen yemekler artık şişkinlik, reflü ya da mide rahatsızlıklarına yol açabilir. İşte burada papaya devreye girer. İçeriğindeki papain enzimi proteinlerin daha kolay sindirilmesine yardımcı olur ve mideye düşen yükü hafifletir. Yavaşlayan sindirim, kabızlık ya da ilaçların mideye verdiği zararlarla baş etmeye çalışan yaşlılar için bu meyve sadece bir lezzet değil, aynı zamanda içten gelen bir rahatlıktır. Üstelik sindirimle sınırlı kalmaz. Papaya, A, C ve E vitaminleri sayesinde bağışıklığı güçlendirir, cildi korur ve vücuttaki iltihabı azaltır. Artrit, kalp hastalığı veya bağışıklık sistemi zayıflığı yaşayan biri için bu çok kıymetlidir. Çünkü papaya sessizce çalışarak her gün vücudumuzda oluşan hasarı azaltır ve iç dengeyi yeniden kurmaya yardımcı olur. Yumuşak tadı, pürüzsüz dokusu ve derin etkisiyle papaya zahmetsizce şifa sunar. Ne pişirme ister ne de özel bir hazırlık. Günde birkaç dilim yeter. Vücudu içeriden onaran güçlü bir destektir. Papaya, ilaçlara mahkum olmadığımızı, gerçek şifanın doğadan geldiğini hatırlatır. Bazen çözüm bir reçetede değil, doğanın sunduğu sade bir meyvede saklıdır. Şimdiye kadar zihninizi destekleyen, kalbinizi güçlendiren, kemiklerinizi koruyan ve sindiriminizi rahatlatan meyveleri birlikte keşfettik. Peki bu meyveleri bir araya getirirsek ne olur? Yaşamınıza her gün bu doğal destekleri eklediğinizde sağlığınız nasıl şekillenir? Cevap basit. Sağlığınız sizin seçtiğiniz her lokmada yeniden inşa edilir. Yaş ilerledikçe daha da açık hale gelen bir gerçek var. Artık bedenimize daha bilinçli yaklaşmalıyız. Eskiden düşünmeden yediğimiz şeyler, çocukken sevdiğimiz, özel günlerde paylaştığımız veya alışkanlık hale getirdiğimiz yiyecekler şimdi bambaşka bir anlam taşıyor. Yediğimiz her lokma ya bedenimize destek olur ya da ona ekstra yük bindirir. Ama güzel olan şu, doğru seçimler yapmak için hiçbir zaman geç değil. Üstelik bu seçimler karmaşık ya da zor olmak zorunda da değil. Bir avuç kuru meyve yerine yaban mersini koymak kadar basit bir adım olabilir. Tatlı krizlerinde çikolataya uzanmak yerine elmayı tercih etmek, ekmeğe sürülen işlenmiş ürünler yerine avokado dilimlemek, reçete aramak yerine kahvaltıya papaya eklemek. İşte bu küçük adımlar zamanla büyük farklar yaratır. Daha sağlıklı bir kalp, daha canlı bir zihin, daha rahat eklemler, daha düzenli bir sindirim. Ve en önemlisi kendi bedeninize hakim olduğunuzu bilmenin verdiği güç. Bu gerçekten korunmaya değer bir şey. Ancak şunu da kabullenmek gerekir. Her meyve her yaşta bize iyi gelmeyebilir. Gençken faydalı olan bazı gıdalar yaş aldıkça bedenimize zarar vermeye başlayabilir. Bunu fark edip değişime açık olmaksa gerçek bilgeliktir.
Greyfurt, muz, kiraz, kurutulmuş meyveler. Bunlar doğanın zararlı hediyeleri değil. Ama yaşımız ilerledikçe her birini bilinçle tüketmemiz gerekiyor. Kullandığımız ilaçlara, şeker dengemize, böbrek sağlığımıza ve genel durumumuza göre dikkatli olmak şart. Bu dikkat bir korku değil, aksine yaşanmışlığın getirdiği bir olgunluk. Yıllarca bize hizmet eden bedenimize gösterdiğimiz bir saygı. Bu da bize şunu hatırlatıyor. Önemli olan artık neyi geride bıraktığınız değil, bugün hala nelere sahip olabileceğinizdir. Doğa önümüze birçok faydalı besin koydu. Yapmamız gereken tek şey bunları seçerken biraz daha bilinçli olmak. altmış, yetmiş, seksen, kaç yaşında olursanız olun sağlığınız hala sizin elinizde. Attığınız her adımda, yediğiniz her lokmada bu kontrol sizde. Seçtiğiniz meyveler sadece vücudunuzu beslemez, hayatınıza umut, denge ve iç huzur da katar. Ve siz bedeninize böyle bir özen gösterdiğinizde sadece ömrünüzü uzatmazsınız. Aynı zamanda bu yılları dolu dolu yaşarsınız. Çünkü siz bunu fazlasıyla hak ediyorsunuz.
Bu anlattıklarımız sizi daha bilinçli, daha dengeli ve kendi bedeninize saygı duyarak yaşamanız için hazırlandı. Şimdi sizden küçük bir ricam var. Bir dakikanızı ayırın ve bu videoda öğrendiğiniz, hayatınıza katmak istediğiniz bir bilgiyi düşünün. İsterseniz yorumlara da yazın, böylece birbirimize ilham olabiliriz. Beğendiyseniz bir yorum bırakmayı unutmayın. Beğenmediyseniz de sorun değil, sessizce geçebilirsiniz. Sadece bilmenizi isterim ki sizin geri bildirimleriniz bizim için çok kıymetli. Bu videoyu beğenmeyi, sevdiklerinize paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.